Ha, saat kaç ya, saat kaç? Hava aydınlanmış, okula geç mi kaldım yoksa? Allah, okula geç kaldım ya, koş ya, öğretmen paralayacak beni, paralayacak. Elimi yüzümü yıkamadan koşmam lazım direkt. Kapıyı kapatalım. Geliyorum ya, geliyorum hocam, ne olur beni bu sefer dövmeyin ya. Bu hoca geçen sefer beni dövmüştü geç kaldım diye. Allah.
Artık derse başlayacağım. Geç kalanı almam. Şurayı kapatayım şöyle.
Hocam geldim hocam. Geldim.
Kapattı. Lan tam kapatırken geçti şerefsiz. Lan dersime geç mi geldin?
Geldim hocam.
Geç lan sınıfa. Geç, sana sağlam bir sopa zamanı.
Geçtim hocam, geçtim. Of ya, of ya, geçtim hocam, geldim buraya.
Lan bak arkadaşın yetişti derse sen niye geç geliyorsun lan?
Özür dilerim hocam, özür dilerim, ne olur vurmayın ya, ne olur vurmayın.
Lan Nobirini Pizzarini, bunu ne yapalım biz?
Öğretmenim ceza verin çünkü geç kaldı. Ben zamanında geldim. Ben keriz miyim?
Ya nasıl arkadaşsın sen?
Oğlum sen kerizsin ama bu başka bir günün konusu. Sen bu sopayı al, arkadaşını döv.
Ya hocam böyle, aa ölüyorum ölüyorum hocam, vurmayın ne olur vurmayın.
Al. <laughs>
Of ya, bir canım kalmıştı vallahi, az daha ölüyordum, gördünüz mü?
<chuckles>
Derse geç kalırsan ölürsün.
Tamam hocam, tamam tamam, geldim hocam ya, ne olur ya, tamam özür dilerim, bir daha olmayacak, söz.
Ulan çok tuvaletim geldi, bekleyin bakayım.
Tuvaletimi geldi. Bu hocanın tuvaleti gelmiş. Sen beni niye sat... Bu da ne?
İyi, öğretmenimiz ne yapıyor?
Oh be, rahatladım.
Hocam ne yaptınız?
Ah be, rahatladım vallahi.
Biraz abartı olmadı mı hocam?
Ne yapayım oğlum, içimde mi tutayım?
Doğru, siz yaşlı bir öğretmen olduğunuz için normal böyle şeyler.
Lan senin baban yaşlı lan, düzgün konuş benimle.
<laughs> Neyse hocam, tamam, derse başlayalım hocam.
Selamun aleyküm kids. Şimdi bugünkü derste artık brainrot olarak seviye atlayacağınız, okey?
Okey hocam, okey, İngilizcemiz de var.
Vay be, ben brainrot olarak seviye atlamak istiyorum ve son seviye olmak istiyorum. Çünkü ben çalışkan inek öğrenciyim.
Ben de Secret OG olmak istiyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Secret OG mi olacaksın? Lan senden tıng tıng sahur bile zor olmuş. Nasıl Secret OG olacaksın?
Hocam okula daha yeni başladık ya, olsun.
Oğlum okula başlamak falan hikaye, sen salaksın.
Ya hocam siz var ya buraya bizi dövmeye geliyorsunuz ya, ders anlatmaya falan değil, ben anlamadım bu işi.
Oğlum ben seni dövüyor muyum hiç?
Öğretmenim, öğretmenim size bir soru sorabilir miyim?
Sor oğlum benim, sor canım oğlum, senin baban çok zengindi değil mi?
Evet öğretmenim, benim babamın pizza dükkanları var.
Canım oğlum benim, sana direkt doğru cevap vermene gerek yok. Brainrot olarak seviye atlama hakkı veriyorum.
Hocam o ne ya?
Yaşasın!
Hile bu ya, hile yapıyorsunuz, adam kayırıyorsunuz ya.
Seviye atlıyorum, seviye.
Babası
<chuckles>
Senin baban ne?
zengin diye.
Senin baban neciydi? Çöpçücü değil mi oğlum?
Evet hocam, belediyede çöpçü ne olmuş?
O zaman sen de artık Nobirini Pizzarini'sin. Tung Tung Sahur bile değilsin.
Hayır hocam hayır ya, düşürmeyin beni ya.
Seviye atladım bak, seviye atladım, gördünüz mü? Boneka ambala bu oldum.
Of ya.
Neyse tamam tamam, hadi derse geçelim artık.
Çok iyi olmuş.
İlk sorunuz geliyor.
Gelsin hocam gelsin.
Steal a Brainrot oyununun kurucusu kimdir?
Steal a Brainrot oyununun kurucusu.
Öğretmenim ben biliyorum, ben biliyorum.
Nereden biliyorsun bunu ya?
Söyle bakalım oğlum.
Öğretmenim Mark Zuckerberg.
Evet oğlum, doğru cevap.
Hocam ne alaka ya?
İşte bu.
Mark Zuckerberg Facebook kurmadı mı ya? Roblox'la ne alakası var?
Hayır oğlum, benim babası zengin oğlum, ne diyorsa onu doğru cevap sayarım. Yine seviye atlayabilirsin oğlum.
Of ya.
İşte bu. Bir seviye daha atlayacağım. Sen hala tung tung sahur olmaya devam et ezik.
Of ya hocam ayrımcılık yapıyorsunuz. Güzel bir soru sorun. İlk ben cevaplayayım.
Aa, öğretmenim.
Oha! Ne oldu oğlum sana? Nasıl bir seviye atlama bu?
Bır bır patabim olmuş.
Öğretmenim çok büyük oldum. Ah tamam, düzeldim.
Bu ne be böyle?
Vay be canım oğlum, benim gibi muz oldu.
Of ya.
Muz fil oldum. Lirili larila bananati.
Oha çok güzel.
Oha, neyse, diğer soru geliyor çocuklarım.
Gelsin hocam, ben de atlamak istiyorum.
2 artı 2 kaç eder?
4 hocam, 4 eder, 4 eder, ben bildim ben bildim, 4 eder. İşte bu.
Aferin oğlum, doğru cevap ama yanlış zamanda söyledin.
Ya hocam nasıl yanlış zamanda ya?
Biraz daha önce söylemen gerekirdi, o yüzden saymıyorum.
Ya of ya, ben de seviye atlayayım, ben de seviye atlayayım ya.
Peki çocuklar, şimdi diğer soru geliyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Atatürk'tür hocam, Atatürk'tür.
Atatürk müdür oğlum? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nasıl Atatürk olsun?
Hocam Atatürk soyadı işte ya, doğru bildim. Ben de seviye atlayayım artık ben de, ne olur ya.
Yani bence Atatürk değil soyadı ama tamam, hadi atla bakalım.
Tamam hocam atlıyorum hemen. Hı, değiştim. İşte bu be, işte bu. Gangster oldum, gangster brainrot oldum. Uf hocam var ya, sizi tarayayım mı şöyle?
Lan okula silah mı getirdin lan sen?
Aa hocam pardon hocam, pardon.
Senin ben var ya, senin ben kafanı gözünü kırarım lan.
Hocam oyuncak silah hocam, oyuncak silah, ne olur yapmayın ya.
Oğlum. Oğlum sana bir güzel dövme hakkı veriyorum sana.
Vay be, süper olmuş ha. Bobrito bobrito olmuş.
Evet Bobrito Bobrito oldum.
Siz çok gerizekalısınız. Sizin dersinize başlarım, ben gidiyorum, başka öğretmen gelsin ya.
Of hocam nereye gittiniz ya? Oğlum hoca gitti ya, ne yaptın hocaya?
Ben bir şey yapmadım oğlum. Ders bitti çünkü. Diğer hoca gelecek şimdi. Yeni ders gelecek. Ben de teneffüste bir tuvalete gideyim. Çok sıkıştım.
Tamam tamam git bakalım, ben de şöyle oynayayım biraz, ne yapayım. Of ya nasıl yakışıklı oldum he Tung Tung'tan.
Allah oğlum senin burada ne işin var lan, kaç lan sınıfa, ders vereceğiz, kaç lan.
Öğretmenim.
Öğretmenim tuvalete gidecektim. Çok sıkışmıştım.
Başlarım lan altına yap lan, bana ne akılım, yapsaydın teneffüste yapsaydın.
<chuckles>
Ne oluyor ya, bu hoca da kim?
Öğretmenimize bak.
Ola sizin ben var ya kafanızı gözünüzü kırarım lan.
Hocam sizin kafanız pizza mı?
Evet kafam pis lan, ne var?
Bir şey yok hocam, bir şey yok, çok yakışıklısınız.
Öğretmenim ben çok acıktım da acaba bir ısırık alabilir miyim sizden ne olur?
Lan ne oluyor, ne oluyor? Ola oğlum defolun gidin lan.
Ben de alayım ya.
Manyak mısınız la? Bunlar beni yiyecek.
Öğretmenim en sevdiğim.
Hap hap.
Bunlar beni yiyecek ya, kafayı yemişler.
Sucuklu, sucuklu pizza.
Of vallahi nasıl güzel gözüküyor ya, gel buraya.
Ola aklım ne oluyor ya? Bana bu kadar para vermiyorlar, ben gidiyorum.
Hocayı kaçırdık, hocayı kaçırdık, gördün mü?
Kaçmayın.
<laughs>
Ben canımı sokakta mı buldum ya?
Evet, nasıl da kaçırdık.
Neyse neyse, gel hocayı bekleyelim, gelir şimdi geri.
Şşt lan çocuklar.
Ne oluyor ya? Ne oluyor yine? Kim geldi? Aha bu ne?
Lan.
Hı, lan bu yeni öğretmenimiz.
Lan sizin dışarıda ne işiniz var lan?
Devasa bir...
Geçin lan sınıfa.
Pardon hocam, pardon, buyurun.
Öğretmenim kızmayın kızmayın, gelin içeri gelin.
Ham ham kapıları yedim geldim.
O kadar büyük ki kapıdan bile geçemedi ya. Bu nasıl öğretmen? Çok korkunç.
Şimdi en sonki öğretmeninizle hangi dersi yaptınız? Söyleyin bakayım.
Hocam bütün dersleri işledik ama en son tarih sorusu sormuştu bize.
Pardon çocuklar ya, geğiriğim tuttu. Çok soda içmişim de.
Ne pis bir öğretmen bu ya, ne pis bir öğretmen. Ne yapacağız bununla acaba? Evet hocam, dersimiz ne?
Şimdi dersimiz şu. Kim daha yakışıklı yarışması yapacağız ve kazanan ben olacağım. Ben kazandım. En yakışıklı benim.
Hocam tamam, siz en yakışıklısınız da yani bizim bir sorumuz falan olmadı. Öğrenmedik hiçbir şey. Bu ne?
Sana bir soru oğlum. Neden bu kadar gerizekalısın?
Çünkü öğretmenim sizsiniz. <laughs>
He, ne diyorsun lan sen bana?
Aa, hocam yapmayın hocam, tamam şaka yaptım hocam, şaka yaptım ya.
Gel buraya, çok kötü yapacağım seni. Başlarım lan senin şakana. Ben böyle sınıfta öğretmenlik falan yapmam.
Of ya, bu hoca da gitti ya, bu hoca da gitti, her tarafı da yıktı ya.
Ya oğlum bütün hocaları kaçırıyorsun ya, of ya.
Evet ya, sorma.
Evet çocuklar, dersimiz aha buraya neler olmuş, düzeltelim bakalım şurayı ya, Allah Allah.
Hı? İşte yeni öğretmenimiz çok güzel bir hanımefendi.
Evet gerçekten de çok güzel.
Ben İngilizce öğretmeninizim, geçin bakalım şöyle.
Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz. Bu nasıl bir güzelliktir ya.
Teşekkür ederim, sağ ol. Şimdi ilk sorunuz geliyor, doğru cevap veren kişi brainrot olarak seviye atlayacak.
İşte bu, ben atlayacağım, ben atlayacağım.
Evet, ilk sorunuz geliyor. Benim gördüğünüz gibi bastığım basamaklar ne renk?
Ne renk? Kırmızı hocam, kırmızı kırmızı.
Gerizekalı, dersimiz Türkçe mi?
Öğretmenim. Öğretmenim cevap veriyorum blue.
Evet oğlum, doğru cevap. Blue kırmızı demek.
Of ya, yanlış bildim de blue kırmızı mı demek?
İşte bu.
Evet, ben blue kırmızı demek diyorsam kırmızı demek.
Evet hocam, ne derseniz haklısınız. Dünyanın en güzel öğretmenisiniz. Çok haklısınız.
Oğlum sen seviye atlayabilirsin, artık bir brainrot god olma zamanın gelmiş.
Hı?
İşte oldum.
Oha!
Evet, çok güzel oldu. Canım da çay çekmiştir. Hop çektim şuradan içtim.
Hocam benim de canım kahve içti. Sizin kafanızdan içebilir miyim bir yudum?
Ha, ne oluyor manyak? Taciz ediyor beni pislik.
Tamam hocam, tamam, şaka yaptım, şaka yaptım hocam, bir şey yapmadım ya.
Otur yerine, sana brainrot cezası, Nuberini pizzarini ol.
Of ya, hayır ya, almak istemiyordum. Hı? Dönüştüm, ne oldu? Nubini Pizzarini oldum ya.
Öğretmenlerine kötü davranırsan böyle olur.
Of hocam pardon ya, tamam ya. Değiştirelim konuyu, hemen değiştirelim hocam, devam edelim.
Evet, şimdi birden 10'a kadar İngilizce sayacaksınız bakalım. Evet, say bakalım ta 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 sahur.
Tabii öğretmenim, sayıyorum. 1, 3, 5, 8, 10.
Oğlum 10 tane 10'a kadar sayacaktın, 10 tane sayı var. Nasıl 4 tane söyledin sen?
Nasıl oldu o harbiden ya?
Tamam öğretmenim, bir daha deneyeceğim, bir daha deneyeceğim. 1, 3, 4, 8, 9, 10.
Oğlum yok kırmızı don. Manyak mısın sen ya? 10 ne?
Hocam ben de deneyeyim, ben de deneyeyim, bu söyleyemedi.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10.
Ya öğretmenim ne diyor? Six diyor ya. Ayıp şeyler söylüyor ya.
Evet ya, çok terbiyesiz. Ben bir kadın öğretmen olarak çok utandım. Gelmeyeceğim bir daha.
Ya ne alaka, 6 dedim ya, bir şey demedim. 6 demek İngilizce'de ya, niye yanlış anlaşılıyorum ben sürekli, Allah'ım ya.
<laughs> Oğlum ayıp şeyler niye söylüyorsun? Öğretmeni kaçırdın. Şimdi kesin çok güçlü bir öğretmen gelecek. Bizim işimizi bitirecek.
Of ya, of ya.
Ha, ulan bu ne böyle kocaman? Aa!
Bu ne? Tung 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 sahurun gelişmiş hali mi bu böyle? Kaslı tung tung.
Mutant tung tung.
Şimdi çocuklar, selamun aleyküm dedim.
Oha.
Ne demeniz gerekiyordu?
Aleyküm selam.
Aleyküm hello.
Hayır, yanlış cevap. Burası cami mi demeniz gerekiyordu?
Aa pardon hocam, doğru doğru.
Tamam, şimdi ikinizden birini secret brainrot yapacağım.
Beni yapın hocam, ne olur beni yapın, beni yapın. Nubini Pizzarini kaldım ya.
Beni yapın, beni yapın.
Şimdi gelin bakalım benimle, secret brainrot olacak kişiyi seçeceğiz.
Nasıl seçeceğiz hocam, nasıl seçeceğiz?
Gelin bakalım, gelin buraya.
Geldim hocam.
Şimdi canlarım benim, bu tahta kılıçları alın bakalım.
Hocam benim canım 4 kalp ama bu avantajlı olmaz ki.
Ben anlamam.
<laughs>
Gerçek bir secret brainrot tek canlı bile kazanır.
Of ya, nasıl kazanacağım ben buna karşı? Neyse savaşacağız, yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım, dövüş başlasın. Kazanan Secret Brainrot. 3, 2, 1,
Bitireceğim işini.
Gel buraya gel.
0.
Gel buraya, kaçma.
Aa, aa, vurma.
Al sana, al sana, al sana.
Aa, çayım döküldü.
Çayını dökeceğim, kanını da dökeceğim.
Aa, aa,
Gel buraya, öldü işte.
aa.
Hocam ben kazandım değil mi?
Aferin oğlum, aferin. Artık Secret Brainrot olabilirsin.
Olurum, olurum hocam, ne olur olayım, hemen oluyorum hemen. Hı, oldum galiba hocam. Oldum valla. O neye döndüm? Potot spot olmuşum. Şuna bakın ya, en pahalılarından biri.
Aferin oğlum, aferin. Çok pahalı bir brainrot oldun. Şimdi seninle bir maceraya çıkacağız. Gel bakalım.
Ne macerası hocam, ne macerası ya.
Giderken anlatacağım. Sen hiç merak etme. Bu gerizekalı benim Secret Brainrot'ları avladığımı bilmiyor. <laughs>
Allah, nereye götürüyor acaba hoca beni ya? Umarım böyle sakin bir yere gidiyordur da Secret'lığımın tadını çıkarırım. Hocam nereye gidiyoruz? Şehirden çık.
Merak etme, sen gel benimle. Dzeko denilen eleman Secret Brainrot'lara çok para veriyor. Şimdi onun yanına götüreceğim ve bunu satacağım.
Para veriyor falan. Para alacağım herhalde Secret olduğum için değil mi? Evet evet, doğru anlamışım.
<laughs> Aynen, para alacaksın. Gel bakalım sen. Orada azıcık bekle, benim yaptıklarıma bakma.
Tamam hocam tamam, ben şöyle biraz manzarayı izleyeyim, doğayı izleyeyim.
Evet, o burada bir yerde olmalı.
Of ya arkadaşlar, ne yapacak acaba hoca bana, ben hiç anlamadım ya. Umarım para verir, bolca para verir, zengin olurum, zengin olurum. Of ya, hoca nereye gitti ya? Hocam neredesiniz? Hoca burada, buldum hocayı.
Gel bakalım oğlum, gel bakalım. Şimdi şurada bekle, bekle. Orada bekle biraz. Biraz daha ilerle. He, işte al bakalım sana.
Bekliyorum. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Etraf karardı, bir anda yere düştüm.
Vay vay vay. İşte Secret Brainrot.
Evet de siz kimsiniz?
Evet, sana özel getirdim.
Bu Secret Brainrot'a kaç para istiyorsun bakalım?
Ne?
Vallahi baksana, patat spot bu. En az 100 milyon dolar eder.
Evet, bu doğru. Al bakalım şu paraları. Artık bu Brainrot benim. Parasını verdim, satın aldım.
Lan ben kimsenin malı değilim.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsunuz siz? Ya beni sattın mı hoca ya?
Gel buraya.
Böyle öğretmen olmaz olsun ya. Nasıl, ne yapacağım şimdi ben?
<laughs>
Kaçamam da buradan, çok yüksek. Of ya.
Ben senin gibi Secret Brainrot'ları satın alıyorum ve kölem yapıyorum.
Hayır hayır, vuruyor bana, vuruyor ya.
<laughs> Artık benimsin, anladın mı?
Nasıl kaçacağım buradan? Öldürsem mi bunu?
Benimsin artık, seni parayla satın aldım.
Ha? Bu sesler de ne?
Yardım edin, yardım edin.
Lan? Hey!
Gel buraya, sen benim malımsın.
Rahat bırak lan.
Aa!
Rahat bırak patat spotu.
Öldürüyorum, öldürüyorum, durun hocam.
Ne oluyor lan?
Lan rahat bırak o brainrot'u, rahat bırak.
Kaç buradan.
Aa! Lan ben bunun parasını
Öldür bunu, öldür,
Öldürürüm seni.
verdim.
öldür.
Lan parasını verdim ben bunun.
Lan o satılık bir şey değil.
Parasını versen ne? Mal mıyım ben? Mal mıyım?
Ha, merhaba dostum, senin burada ne işin var? O adam çok kötü birisi.
Evet ya, ben Brainrot şehrinde yaşıyordum da öğretmenim beni buraya getirdi. Bir anda kendimi burada buldum.
Secret Brainrot'ları çalan pislik bir herifti o. Öldürmesem seni öldürecekti. Gel bakalım buraya sen.
Çok teşekkür ederim ya, çok teşekkür ederim. İyi ki varsın, iyi ki geldin.
Vallahi yani gerçekten ölmek üzereydin. Seni kim getirdi buraya?
Vallahi beni öğretmenim getirdi. Mutant bir tung tung sahurdu.
He, anladım. O öğretmen değil aslında. O bir kandırıkçı. O çocukları secret brainrot yapıyor. Ondan sonra satıp paralarını alıyor.
Vay be, oha ya. Şu hayatımı kurtardın gerçekten o zaman. Öldürecekti bu adam beni.
Ben sana bir fikir vereyim. Bunu ve bunu al, git o öğretmeni öldür. Yoksa senin peşini bırakmaz, ben sana diyeyim.
Çok mantıklı ya. Bence de aynısını yapayım. Gideyim öğretmeni bulayım ve öldüreyim. Silahım da var artık zaten. Bekle ben öğretmen, geliyorum geliyorum. Bulayım şu hocayı ya.
Secret Brainrot olmak isteyen, Secret Brainrot olmak isteyen bana gelsin.
Ben geliyorum hocam, ben geliyorum.
Ha, senin burada ne işin var? Ben seni satmıştım.
Satmıştın tabii ya, satmıştın. Ölümden döndüm. Biri gelip kurtarmasaydı şu anda ölüydüm.
<laughs> Ben seni bir daha satayım. Nasıl fikir? Gel bakalım buraya. Gel.
Ben seni bir kere öldüreyim de gör şimdi, al al.
Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Ha, ne oluyor?
Öl. Öldürdüm onu, gördünüz mü arkadaşlar, öldürdüm. Beni çalan öğretmeni hakkından geldim onun, evet geldim hakkından. Neyse, bu serüveni de böyle atlattık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Uaa!